Kripto Sesli Haber'e hoş geldiniz. Shibarium S H I B, LEASH ve BONE'un çok ötesine geçecek, S H I B Ekip Pazarlama Uzmanı. Shiba ile ilgili haberin ayrıntılarına geçerken, haberi beğenip kanala abone olarak Shiba'nın yeni yatırımcılara ulaşmasına katkıda bulunabilirsiniz. Ayrıca Bone Token veya Shiba almak istiyorsanız, açıklama kısmındaki linki tıklayarak kredi veya banka kartı ile yüzde on komisyon indirimli Shiba veya Bone Token alabilirsiniz. Shiba Inu ekibinin en iyi üyesi, Shibarium ve Shiba Inu'nun geleceği hakkındaki görüşlerini paylaşıyor. Shiba Inu ekibinin pazarlama uzmanı Luci olarak bilinen tanınmış üyesi, Shibarium'un geleceği hakkındaki görüşlerini paylaşmak için Twitter'a gitti ve Shiba Inu ekosisteminin yalnızca S H I B, LEASH ve BONE belirteçleriyle sınırlı olmayacağını belirtti. Yüzlerce proje olacak, Luci, Shiba Inu ekosisteminin kademeli olarak Shibarium Layer iki blok zincirine dönüştüğüne inandığını söyleyen uzun bir tweet yayınladı. Zorlayıcı olabilir ama geçiş burada, kendinden emin. Luci, Shibarium üzerine inşa etmek ve onu desteklemek için yüzlerce projenin gelmesini bekliyor. S H I B, LEASH ve BONE'un her zaman Shibarium'un evi ve bebekleri olarak kalacağını vurguladı. Luci, Shibarium'a ne kadar çok proje taşınırsa, onun için o kadar iyi, diye tweet attı. Ayrıca Shiba Inu hakkında F U D, korku, belirsizlik, şüphe anlamına gelen bir kısaltma, yayanlara da seslendi ve onları S H I B'in kaçınılmaz olarak büyüdüğü durumu anlamaya başlamaları konusunda uyardı. Shibarium yeni bir dönüm noktasına ulaştı bu arada, Shibarium büyümeye ve yeni hizmet kilometre taşlarına ulaşmaya devam ediyor. U Today tarafından daha önce bildirildiği üzere, Puppynet üzerinde gerçekleştirilen toplam işlem sayısı yirmi yedi milyonu aştı. Shibarium test ağındaki toplam cüzdan sayısı on yedi milyonun biraz üzerindedir. Geçen hafta, işlem sayısı bir veya iki günlük dönemlerde milyon olarak arttı. Bu arada geçtiğimiz günlerde Shytoshi Kusama tarafından Telegram kanalına bırakılan bir ipucuna göre Shibarium lansmanının Ağustos ayı ortalarında gerçekleşmesi beklenebilir. Konum Toronto, Kanada olacak ve lansman, Shiba Inu'nun üzerinde çalıştığı ikinci en büyük blok zinciri olan Ethereum'un doğum gününü kutlayan yıllık Ethereum Toronto etkinliği sırasında gerçekleşebilir. İzlediğiniz için teşekkürler, bir sonraki Shiba haberinde görüşmek üzere, lütfen abone olmayı unutmayın. Sorumluluk reddi, bu videoda verilen bilgiler yatırım tavsiyesi değildir. Finansal tavsiye, ticaret tavsiyesi değildir, yalnızca bilgilendirme amaçlıdır. Video içeriğinin hiçbirini yatırım tavsiyesi olarak değerlendirmemelisiniz. Lütfen herhangi bir yatırım kararı vermeden önce mali danışmanınızdan bilgi alın.